Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabamın jantını boyayacağım. Bu böyle çok detaylı bir işlem olmayacak. Basit bir şekilde yapmaya çalışacağım bu işlemi. Öncesinde iyi bir şekilde temizleyeceğim. Sonrasında zımpara yapacağım. En sonunda da boyayıp bitireceğim. İşlemi yaparken arkadaşlar Remax'ın Chrome Effect spreyini kullanacağım. Sonrasında vernik atacağım. Zımpara olarak da 150, 320 ve 500'lük zımparalar kullanacağım. Maskelemek için de şöyle not kağıtları kullanacağım. Çok kolay olur, göreceksiniz zaten arkadaşlar. Ama her zaman sizlerden istediğim gibi arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni gerçekten çok mutlu ve motive edecektir. Hadi başlayalım artık.
Arkadaşlar sonuç bu. Boyama işlemini bitirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve parlak oldu. Hatta şöyle yakından göstereyim sizlere. Yani küçük küçük pürüzler var ama onlar zaten janttaki çizikler, onları gideremezdim zaten. Sonuç gayet güzel bence arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Çok basit ve güzel bir işlem oluyor. Bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.